Çok yoruldum. Çok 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 yoruldum. <laughs> Yükseldim biraz. Babam bize az önce yemek aldı. Ne aldığını bilmiyorum. Ha, lahmacun almış. Bayağıdır yememiştim. Şimdi onu yiyeceğim. Sonrasında beraber kuaföre gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz kuaföre. Saçımı yaptırmaya. Umarım istediğim gibi olur.
Bekliyoruz. İkinci katı geçtiler az önce. Ama istediğim model için bayağı bir açılması lazım.
Ya da orayı halledeyim. Yok gerçekten. Ya örgüyle var ya, adını yazarım. Şu iki taneyi yapamıyorum ya.
Bu arada saçım bitti. Şu an saat dokuza geliyor. Yok. sekizi on altı geçiyordu. Buradaki sarılarımı kapattım. Sarıların hepsini kapattım. Ben de geçirdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İnsanlar var mı diye bakıyorum. Şu anda eve gidiyorum. Günüm bitti. Eve gidip Serhat Karadeniz izleyeceğim. Görüşürüz.